Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sevgilerimle kardeşlerim, mümin kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi ümmet Muhammed'in üstüne olsun. Bugünkü konumuzda bazı konulara değineceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Ey güzel kardeşlerim, Allah'ın dileği kulun dilemesidir. Allah dilemiştir kulunun dilemesini. Allah diyor ki yani, ey kulum, ben diledim seni cennete sokmayı da sen dilemiyorsun be kulum. Kur'an burada, yok ya Rabbi kalsın. Namaz kıl, yok ya Rabbi kalsın. Daha ne yapsın Allah? Sen dilemiyorsun ve bu mübarek insan. Yani Allah şu soruyu sorar insana yani öldükten sonra. E kulum, ben seninle hep beraberdim de sen kiminleydin kulum? Bunu Allah sorar be kardeşlerim benim. Ben sana şah damarından yakındım ama sen hiç benimle beraber değildin. Sen kimle beraberdin? El-Rakib olan Allah'ın ismi var. Gözetleyen demek. Gözetliyor ki sen güzel bir eylemin, bir fiilin ortaya çıktığı zaman Allah o anda güzeli gördüğü zaman El-Rakib isminle seni gözetliyor ki o an ondan sonra Hallak ismi var. Bir de Hallak ismiyle Allah demek yaratan demek, devamlı yaratan demek. Sen güzel bir şey yaptığın zaman Allah o anı güzel yaratsın be güzel kardeşim. Bu insana Allah sana komutayı sana vermiş. Allah dilemiş de sen onu dilemiyorsun be kardeşim. Şimdiye kadar hep biz kaderci bir zihniyet davranmışız. Anladın mı? Her şey kaderci davranmışız. İsra on üçte aynen böyle diyor. Biz insanın kaderini insanın çabasına göre kıldık diyor Allah. Yani Allah o kadar yani güzel şeyler diyor ki Kur'an'da. Yani işte Kur'an oku, Allah'ın ayetlerini okuyorsun, sana meyhalci diyorlar. Yok bilmem neci diyorlar. Allah size akıl fikir versin diyorum. Allah'ım sen, bunlar, sen bunların aklına zihin ver. Açıklığı ver ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin. İnsan vahiye hiç kulak vermiyor yani. Hiç ses vermiyor. Hiç Allah'a dinlemiyor. Yani Kamer suresi, yani Kur'an'a zor zor diyor ya bazı hocalar. Ben geçen gene bizim bizim oradaydık. Bizim orada camide işte Türkçe Kur'an meal okunur dedim. Hoca dedi yok okunmaz. Ya okunur hocam, yok okunmaz. İşte ya o anlaşılmaz yani zordur diyor Kur'an diyor. Ben de şu aklıma geldi birdenbire. Yani insan vahiye hiç kulak vermediği için işte bunları konuşuyor. Yani vahiye kulak verse hiç konuşmaz. Kamer suresi on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkta dört defa Allah bunu diyor ki ne? Biz Kur'an'ı kolaylaştırdık.
Öğüt alan yok mu diyor ya. Allah kolaylaştırdı diyor. Bu hocalarımız, bazı insanlarımız yok bu anlaşılmaz bir kitap, zor. Ya mübarek Allah'ı mı dinleyelim biz seni mi dinleyelim ya? Allah'tan kork ya. Ben Allah'ı dinlemekten razıyım. Ben Allah'tan razıyım. Sen Allah'tan razı mısın be güzel kardeşim ya? Allah'ı dinle, Allah'ı. Falan hoca, filan hoca ne demiş ona bakma. Allah bana ne der diye bak ya. Allah bana ne demiş diye bir bak ya. Güzel kardeşim ya. Allah ne güzel diyor değil mi? Bak ey insanlar diyor. Ey müminler demiyor bak şimdi. Bak bu ayette de Yunus suresi elli yedide Allah diyor ki ne? Ey insanlar, ey müminler demiyor. İşte size Rabbinizden bir öğüt, kalplerde bir şifa, inananlar için bir yol gösterici, bir rehber, rahmet olan Kur'an geldi diyor Allah. Daha ne desin Allah ya? Rahmet geldi diyor yani, şifa geldi diyor. E biz şifayı Allah söylüyor sana bak dilemiş, şifa geldi diyor. E sen dilemiyorsun ki şifayı. Rahmeti istemeyince Allah sana ne yapsın be kul? Allah ya rahmet etsin sana. Allah seni sıra, sırat-ı müstakime ulaştırır. Allah sana zihin açıklığı versin. Yani şöyle olmayalım kardeşlerim. Yani Ankebut suresi birinci ayette Allah diyor ki ne? Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. İnsanlar inandık deme, demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannettiler diyor Allah. Yani inandım demeyle yetmiyor. Allah eylem istiyor. Eylem olmayınca işte inandık deme yetmiyor. Allah'ın yani bu ayette söylemesi ondan dolayıdır kardeşlerim benim. Yani biraz düşünceli, düşünceli olalım ya. Biraz vahiye kulak verelim, ses verelim. Yani Allah'ın dediğini bir kendimiz de bir, hani Allah bunu diyor. Ey insan, insanlar inandık demekle diyor bak. İnandık Allah'a. İnanan, çoğu insan inanıyor. Yani inanmayan insan yoktur. Ama inandık demeyle yetmiyor diyor yani Allah. Bırakılacaklarını mı zannediyor diyor. Andolsun diyor biz ondan öncekilerini de imtihan ettik diyor Allah. Üçüncü ayette. Yani bu, bu güzel şeyler yani lütfen vahiye kulak verelim. Manaya kulak verelim. Benim anlatmak istediğim şey bu. Lütfen Allah rızası için Kur'an'ı anlamaya çalışalım. Bizim problemimiz zaten bu. Anlama noktasında problemimiz var. Yoksa ezberlemede bir problem yok. Şimdiye kadar hep taklitçilik yapmışık. Tahkik yok. Lütfen ya Allah için şunu bir Allah rızası için, Kerim Allah rızası için bunun manasına bakın ya. Adam okuyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin Rahmanirrahim. Okuyorsun da ey mübarek güzel insan, güzel kardeşim çok güzel okuyorsun. Ama manayı da bil ya. Alemlerin Rabbine hamdolsun diyorsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim diyor. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla diyor. Maliki yevmiddin diyor. Din gününün maliki diyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyor. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden medet umarız diyorsun. İhdina sıratel mustakim. Bizleri dosdoğru yola ulaştır diyorsun Allah'ım diyorsun.
Sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzalin diyorsun. Allah'ım diyorsun yani ikram ettiklerinin yoluna bizi ulaştır. Yani nimet verdiklerinin yoluna ulaştır. Sapmışların, gazaba uğramışların yoluna değil Allah'ım diyorsun. Ya bunu şimdi böyle anlamak nerede? Bir de okuyup ezberlemek nerede ya? Manayı bildin mi? Diriliyorsun be kardeşim ya. Diriliyorsun ya. Ben kendimden bir örnek vereyim kardeşlerim. Mümin kardeşlerim. Önceden aklım o kadar karışıktı ki ama Kur'an'ı okudukça, anladıkça beyin, Kur'an, beynim var ya çelik gibi. Allah için konuşuyorum bak. Beynim var ya çelik gibi, dinamik gibi. Hiç psikolojim bozulmuyor. Hiç denge, yani dengeyi bozmuyorsun. Hani Allah yani biz şimdiye kadar kulak ses ben bazen kulak ses vermediğime kızıyorum. Boş zaman geçen geçirdiğim zamana kızıyorum ya. Üzülüyorum Allah'ım. Allah yani bunları beni affetsin diyorum. Geçirdiğim zamana bir eğitim almadım ben yani. Ben bir eğitim almadım. Benim yani eğitimim yok. Benim bir özel bir eğitimim yok. Yani Allah razı olsun diyeyim. Başka konuya değinmek istiyorum. Bir de şeye değineceğim. Yani bu konumuz olduğu için Yunus suresi yüzüncü ayette Allah diyor ki ne? Pardon. Yunus suresi doksan dokuzuncu ayette Allah diyor ki ne? Eğer Rabbin dileseydi yeryüzünde bulunanların hepsi elbette topyekün iman ederlerdi. Böyleyken sen mi mümin ol, olsunlar diye in, insanları zorlayacaksın diyor Allah. Ayetin devamı Allah'ın izni olmadıkça hiçbir kimse iman edemez diyor Allah. Ama şu en enteresan olan yeri, mükemmel olan yeri de burası yani. Allah azabı yani aklını kullanmayanların güzelce üstüne pisliği örter diyor. Aynen böyle diyor Allah ya. Aklını kullanmayanların üstüne pisliği örter diyor. Aklını kullananlar ne demek? Kulluğa tabi olanlar, kulluğu yapanlar demek. Yani aklını kullanan insan, ey insan aklını kullan diyor Allah. Kulluk yap ki kurtulasın, cennet ola. Ama işte aklını kullanmadığı için bu akıl sana boş boşuna verilmedi. Nimet bu, nimet. Allah'ın bir nimetidir. Kullanmak için verildi. Vahiye kullanman için verildi. İradeni kullanmak için, tefekkür etmen için, Kur'an'ı ezberlemek, anlamak için asıl ruh, ruh orada zaten. Ruh dediği genelde ruh geçer çoğu yerde Kur'an'da. Ruh işte manayı, lütfen bunu iyi anlayalım. Mana demek yani. Sen manayı veremediğin zaman ceset vardır ya. Ceset ne kadar ne işe yarar abi ya? Eğil eğil dur, eğil eğil dur, eğil eğil dur. Yani bir işe yaramaz lütfen. Lütfen yani lütfen rica ediyorum. Yani biraz düşünelim kardeşlerim ya.
Yani bir de şunu diyeceğim kardeşlerim. Yani yani o kadar bak Türkçe mealini okuyorum ben Kur'an-ı Kerim'in. Hiçbir ayette Kur'an'ı abdest, abdestli okuyun Allah demiyor. Lütfen yani mealini yani ben böyle mealini okuduğum için söylüyorum yani. Hiç gözüme bir yerde çarpmadı yani. O kadar araştırdım, o kadar baktım. Kur'an'ın yani Kur'an okuduğunuz zaman abdest alın diye bir ayet yok kardeşlerim. Lütfen ya. Hadis aklıma geliyor. E, Peygamber Efendimizin. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın lütfen ya. Lütfen ya. Ama bak kardeşlerim, Maide altıda Allah söylüyor. Maide altıncı surede namaza kalkacağınız zaman diyor abdest alın diyor Allah. Ellerinizi yıkayın diyor. Yüz, hani yüzlerinizi yıkayın diyor. Mesledin diyor başınızı, ayaklarınızı yıkayın diyor. Lütfen yani bu apaçık ortada ya. Lütfen Allah rızası için. Bazı hocalar, bazı insanlar şu ayete yakla-, ya-, ya-, yapışıyorlar hemen. Buna temizler yaklaşır. Lütfen bu temizler dediği konuyu iyi anlamak lazım. Buna levh-i mahfuzdaki temiz dediği yani şeytanlar, cinler yaklaşamaz dediği ana kitap. Levh-i mahfuzda olan kitap. Ona ancak Cibril yaklaşır yani temiz olan Cibril'dir. Lütfen ya, lütfen Allah rızası için biraz kafayı bir yerde kalmayalım. Hani geniş anlamda düşünelim lütfen ya. Kur'an'ı bütünüyle düşünelim. Yani hayatımıza bütünüyle geçirelim. Lütfen Allah rızası için sizden bunu istiyorum. Ha, bir de şunu diyecektim kardeşlerim. Yani Bakara suresinin Bismillahirrahmanirrahim ilk beş ayetinde zaten Allah yani kimin doğru yolda, eğri yolda olduğunu tarif ediyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Yani Arapçasını, Türkçesini okuduğum için bu kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. Allah'a, Allah'tan sakınanlar için, muttakiler için bir yol göstericidir bu kitap. Bak tarif ediyor. Üçüncü ayet, onlar gayba inanırlar diyor. Namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine rızık olarak verdiğimiz, verdiğimizden Allah yolunda harcarlar diyor. Dördüncü ayet, onlar sana indirilene ve sana ön-, senden önce indirilene de iman ederler. Onlar kesin kes ahirete de inanırlar diyor. Beşinci ayette bak Allah bunları tarif etti. Dört şey saydı. Beşinci de Allah diyor ki ne? İşte onlar Rablerinden gelen bir dost doğru yol üzerindedir. Kurtuluşa erenler de onlardır diyor Allah. Lütfen bunlara kulak verelim. Yani bu, bu, bu ayetleri okurken, dört tane ayet okurken bu vasıflar bende var mı? Var mı yok mu? Buna bir bakalım lütfen. Allah için bakalım lütfen. Yani insan bir kendini bir mukameye etmesi lazım. Yani bir eleştirmesi lazım. Kendi nefsim için de söylüyorum yani. Kendi nefsim için de söylüyorum yani. Allah için yani bunlara biraz gayret gösterelim. Manaya biraz öğrenmek için gayret gösterelim. Lütfen.
Şimdi bir de kardeşlerim <clears throat> bir konu daha vardı. Ona da değinmek istiyorum. Heh. Yani şunu demek istiyorum bir de. Allah için yani bu içimden geliyor, bu içimde kalmasın. Hocalarımıza, imamlarımıza çok iş düşüyor lütfen. Allah rızası için ya. Ben bunu Allah yukarıda, Allah beni duyuyor. Lütfen hocamız da biraz lütfen cömert olalım hocalarımız ya. İnsanları kazanalım lütfen. Hocalarımız da biraz lütfen cömert olalım lütfen ya. Allah rızası için var cömert hocalarımız ama çok azınlıkta lütfen ya. Yüzde onu, yüzde yirmisi ya. Lütfen biraz pinti olmayalım hocalarımız ya. Allah rızası için ya. Biraz bir insanlara biraz faydalı olalım ya. İlk başta insanın kalbini kazanalım. Biraz yani sen ikram et cebinden ya. Lütfen ya. Hocalarımız niye böylesiniz ya? Allah rızası için biraz ikram edin ya. Yani bu özellikle imamlar için söylüyorum yani ya. Yani herkes imamlık yapıyor ama vallahi yani katılmıyorum ben bazı gerçek manada imamlık yapanlara. Allah ıslah etsin onları, Allah doğru yola getirsin. Allah'tan niyazım bu. Yani bunu demek istedim yani bende kalmasın diye. Yani lütfen ya, insanı kazanmak lazım yani bir şey anlatırken insanı yani etkilemek için lütfen lütfen yani bir biraz da yani cömert davranalım, ikram edelim ya. Çocuklara da sen ikram et. Senin maaşın var, Allah çok şükür sana maaş vermiş. Sen niye Allah yolunda infak etmiyorsun ya? Yani namazla şunu konuya geleceğim. Namazı kılın, zekatı verin. Allah yolunda harcayın diyor Allah. Ama bizim insanlarımız, bizim kardeşlerimiz namazı kılıyor, cennete gitmek istiyor. Lütfen ya. Lütfen, cennet o kadar ucuz değil ki ya. Yani bir ev alırken, bir, bir şey araba alırken yani o kadar ucuz mu alıyorsunuz? Lütfen yani bunu görelim ya. Yani her şeyin kalitelisini istiyorsunuz. Evin, arabanın, hanımın, işin. Lütfen dinin de en kalitelisi, en kalitesini öğrenelim lütfen ya. Manasıyla öğrenelim ya. Allah rızası için ya. Allah'ın rahmeti, bereketi üstünüze olsun kardeşlerim. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha ma salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed ve billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin.